Herkese merhabalar, ben Sıla. Bugün bir taşınma ve ev bulma videosuyla geldim. Yaklaşık beş aydır Lynchburg, Virginia'da yaşıyoruz. Önce biraz buranın avantajlarından, dezavantajlarından bahsedeceğim. Lynchburg, Güney Virginia'da biraz küçükçe bir şehir. Fakat yaşam maliyeti düşük bir yer. Bizim burayı tercih etmemizdeki en önemli kriterlerden biri buydu zaten. İki gün sonra taşınacağız. Bunlardan bahsedeceğim. Taşınacağımız yeri nasıl, nasıl seçtik, taşınma işini nasıl ayarladık, evi nasıl bulduk, hepsinden tek tek bahsedeceğim. Lynchburg yaşam maliyeti olarak gerçekten düşük bir yer. Bu gerçekten e, başlangıç için tercih edilebilir bir avantaj. Fakat bunun yanında getirdiği farklı şeyler var. Mesela e, burada çok fazla yabancı yok. Genellikle lokal halk var. yüzde seksenin üzerindeki popülasyon Amerikalı. Bu da biraz insanların yabancı insanlara alışık olmaması, aksanlarını zor anlaması ve çok da misafirperver, nasıl diyeyim, yakın olma, yakın davranmamalarını getiriyor aslında. O yüzden e, buraya göç eden arkadaşlar genellikle daha çok yabancı popülasyonun fazla olduğu yerleri tercih ediyorlar ki topluma daha hızlı kabul görebilsinler. Bu durum tabii burası için dezavantaj diyebileceğimiz durumlardan bir tanesi. Bir de genel olarak biraz diğer şehirlere göre dindar bir toplum var. Şöyle bir örnek verebilirim. Burada Liberty University, University diye bir üniversite var. Buradaki üniversitedeki öğrencilerin tamamı Hristiyan. Eğer orada çalışmak istiyorsanız öğretmen olarak öğren-, öğretmenlerin tamamı Hristiyan. Ee, tabii ki şehrin genelinde de bu konuda biraz daha katı bir durum var. Bu da biraz Müslüman toplulukların topluma kabulünde sıkıntı yaratabiliyor tabii ki. Bu konuyla ilgili bireysel olarak olumsuz bir deneyimimiz olmadı açıkçası, toplumdan dışlanma vesaire. Fakat e, arkadaş edinme konusunda gerçekten sıkıntı yaratıyor. Gelelim iş olanaklarına. İş olanakları bakımından da ben yazılım test mühendisiyim, eşim de yazılım mühendisi. Bizim alanımızda burada iş yok denecek kadar az iş var. Biz bunu zaten biliyorduk açıkçası. Biz daha çok e, yaşam maliyeti düşük bir yer seçip orada iş arama sürecimizi tamamlayıp daha sonra iş bulduktan sonra oraya geçeriz diye düşündük. Fakat şöyle bir gerçek var ki mesela Virginia'da yaşıyorsanız size gelen teklifler genellikle Virginia bölgesinde oluyor. Virginia bölgesi de Washington D C yani başkent çevresinde konuşlanmış şehirlerden oluştuğu için burada genellikle hükümet projeleri yürütülüyor. Hükümet projelerinde de maalesef genellikle Amerikan vatandaşları ya da clearance dedikleri, bizim orada da savunma sanayide aldığımız bir belgeydi. Güvenlik belgeniz olması gerekiyor ve bunun için de genellikle uzun süreli yaşayan green card sahibi ya, ya da yine U S citizen yani Amerikan vatandaşı olmanız gerekiyor. Bu konu maalesef bize çok eksi atan bir durum oldu.
Lynchburg biraz daha güneyde kalıyor. Güney Virginia'da. Kuzey Virginia'da biraz daha tabii fazla imkanlar var, sivil projeler de var ama maalesef biraz bizim sektörün sıkışık olduğu, iş olanaklarının az ve başvuranların çok olduğu bir döneme geldik ve burada iş arama sürecimiz böyle sebeplerden dolayı uzadı ve biz de burada daha fazla zaman kaybetmemeye karar verdik. Daha sonra daha hızlı nerede iş bulabiliriz diye tekrar bir eyalet arayışına girdik. Biz buraya gelmeden önce üç tane seçenek sona bırakmıştık. Bunlardan biri Virginia, ikincisi Michigan, üçüncüsü Texas'tı. Açıkçası biraz hava durumunu fazla önemli bir kriter olarak alıp Michigan neredeyse Kanada sınırında bir yer biliyorsunuz. Çok soğuk, işte Texas'ta çok sıcak diye Virginia'ya karar verdik. Fakat keşke böyle bir karar vermeseydik. Evet, yaşam maliyeti olarak bu dönemde bize yardımcı oldu. Belki bu şekilde hayırlıdır, bilmiyorum. Ama sonrasında baktık ki uzun sürede iş bulmamak bizi maddi olarak daha sıkıntıya sokuyor. Bu sebepten dolayı Texas'a gitmeye karar verdik. Texas'ta da Austin şehrine gideceğiz. Neden Austin'i seçtik? Austin buraya ve birçok şehre göre çok fazla imkana sahip bir şehir. Bunlardan en önemlilerinden biri tabii ki teknoloji alanındaki çok fazla fırsat ve işe girme olanağının yüksek olması. İkinci bir faktör, yabancılar popülasyonun çok ciddi bir kısmını oluşturduğu ve Türk komünitesinin bayağı büyük olduğu için burada çok daha hızlı topluma entegrasyon, sosyal çevre oluşturma ve daha kaliteli, mutlu bir yaşam e, potansiyeli var açıkçası. Burada daha önce bahsetmiştim. Ülkenin bir başkenti var. Her eyaletinde kendi başkenti var. Texas'ın başkenti de Austin. Ee, Austin'de birçok imkan var. Mesela bize burada en yakın Türk marketi üç buçuk saat mesafede. Şu an tutmuş olduğumuz eve on dakika mesafede. iki A üç saat mesafede. Buradan üç saat yine e, Austin'de yine on beş yirmi dakikalık bir mesafede. Bunun gibi birçok imkana hızlı erişim. Bunlar da tabii iş, yaşamla ilgili imkanlar, gezilecek birçok yer var tabii ki. Ama tabii bildiğiniz gibi ciddi bir dezavantajı var. Yazları çok sıcak oluyor. Artık bu avantajlar için o dezavantajı da göz alma durumundayız. Oradaki evimizi nasıl bulduk, nasıl tuttuk, nasıl belgeler gerekiyordu, gereklilikler neler, onlardan da bahsedeceğim. Biz Türkiye'den Amerika'ya sekiz dokuz bavulla geldik. Bunlar büyük bavullar, bayağı küçük bavullarımız da vardı. Bunlardan bir kısmını elimine ettik. Attığımız çok fazla eşya oldu. Gelirken T H Y bavulumuzun birini kırdı. Bayağı altı çıkmıştı yani neredeyse paramparça olmuştu. Bir tane bavulum, bavulumuzun da tutma yerini koparmış. Ona artık bir şey demedik. Ya indiğimizde o kadar yorgunduk ki gerçekten gözümüzü açacak durumda değildik. Uğraşmak istemedik açıkçası.
Neyse dedik, attık bavulu. Zaten bavulun içindeki eşyalar da zamanla işte zaten Texas'a gideceğiz, sıcak yer, çok kışlık şeyleri falan götürmeye gerek yok. Oydu buydu, bizim kızın küçülenleri falan derken bir bavulluk eşya zaten atılmış oldu. Burada da geçici olarak zaten Airbnb evinde kaldığımız için herhangi bir ev eşyası almadık. O yüzden şu anki taşınmamız da aslında yine bavullarla olacak. Fakat şu an bizim sedan bir arabamız var ve bavulların hepsi arabaya sığmıyor. İki tane büyük bavulumuz dışarıda kaldı. Bunu nasıl transfer edebiliriz diye bir şeye girdik. Önce şeyi düşündük aslında. Arabayı göndersek, biz uçakla gitsek vesaire vesaire. Fakat gerçekten çok maliyetli. Aslında hiç de yakın değil Virginia, Lynchburg'ten Austin, Texas. yirmi saatlik bir yolumuz var. Çocuğumuz da olduğu için buradaki yolu üçe böldük. sekiz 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 gideceğiz çünkü yirmi saat yirmi dört saat çok rahat olur. Tabii molalarımız da var. Bavulları göndermek için öncelikle kargo araştırdık. FedEx burada çok yaygın, en çok kullanılan kargo şirketlerinden birisi. Onun bir araştırdık önce. Fakat fiyatları gerçekten yüksek. Sonra Luggage diye bir sistem bulduk. Belki burada bavullarıyla başka yere taşınacak olacak arkadaşlar vardır. Onların da bilgisi ne olur. Luggage sisteminde iki bavulda yüz dolardan daha uygun bir fiyat alabildik. Fakat Luggage'ın kendi gönderim sistemi yok. Şöyle çalışıyor. Siz Luggage'dan öncelikle arayıp bir randevu alıyorsunuz. Ondan sonra göndereceğiniz e, bavul ya da kutu ne gönderiyorsanız onların ağırlık bilgisini giriyorsunuz. Hangi tarihte göndermek istediğinizi, hangi adrese göndermek istediğinizi, hangi gün gitmesini istiyorsanız bu bilgileri giriyorsunuz ve ödemeyi önden yapıyorsunuz. Ödemeyi de yaptıktan sonra Luggage'ın FedEx'lerle anlaşması var. Yani bu işlemleri yaptıktan sonra bavulları ya da kutuları hangi tarihte teslim etmeyi seçtiyseniz size en yakın olan FedEx şubesine götürüp bunları teslim edip istediğiniz adrese gönderebiliyorsunuz. Arabaya sığmayan bavullarımızı FedEx'e getirdik. Luggage diye bir uygulama var. FedEx'e ortak çalışıyor. FedEx'e direkt verirseniz biraz daha maliyetli oluyor. Ama Luggage FedEx ofislerinden göndereceğiniz kargoları alıyor ve daha uygun fiyata istediğiniz adrese götürebiliyor. Eğer göndereceğiniz bavullar, kargolar, kutular varsa direkt alıp buraya getiremiyorsunuz. Öncelikle sistem üzerinden bir başvuru yapmanız gerekiyor, randevu oluşturmanız gerekiyor. Göndereceğiniz ürünlerle ilgili bilgileri girmeniz ve önden ödeme yapmanız gerekiyor. Daha sonra Luggage sistemi sizi en yakın FedEx ofisine giderek ürünlerinizi belirlediğiniz ve sistemde boş olan slotta seçtiğiniz tarihte, saatte Saatte değil sadece tarihte e, ofislere bırakmanızı istiyorlar ve yine belirlediğiniz tarihte istediğiniz adrese gönderiyorlar. Bu arada Green Card konumuzla ilgili de bir gelişme oldu. Beni önceden takip edenler biliyordur. Green Card'la ilgili bir talihsiz yaşamıştık. Bir ödemeyi unuttuğumuz için aylardır Green Card elimize ulaşmamıştı. beş aydır <laughs> ulaşmamıştı. Ödemeyi yaptıktan sonra üç aya kadar göndereceğiz demişlerdi. Ee, ödemeyi yapma, yaptığımızın üzerine yaklaşık üç hafta geçti. Tam üç hafta olmadı. Üretimi yapılmış, e, dağıtıma çıkarılmış. Yarın e, bizim söylediğimiz adrese ulaşacakmış. Şükür onu da artık almış olacağız. Kendi adresimizi vermedik taşınacağımızı bildiğimiz için. İyi ki de vermemişiz. Çünkü Green Card geldiğinde biz yolda olacağız. Verdiğimiz adreste e, tanıdıklarımız var. Onlar bize postalayacaklar. Bu süreci de böyle atlatmış olduk. İkinci önemli konumuz da ev bakma tabii ki. Şu an bizim oturduğumuz Airbnb evi single house olarak geçiyor. Evler burada single house, townhouse ve apartment, apartman dairesi olarak geçiyor. Single house'lar şu şekilde. Şuradaki evler gibi aslında. Müstakil, genellikle iki kattan oluşan, genellikle garajı olan evler. Townhouse'larda yine müstakil gibi görünen ama duvarları bitişik yan yana olan evler. Bahçeleri biraz daha küçük oluyor. Apartmanlarda bildiğimiz apartman daireleri ve bunlar da genellikle site içinde oluyor ve seçtiğiniz siteye göre işte havuz, spor salonu gibi imkanları olabiliyor. Austin tabii buraya göre daha pahalı bir şehir olduğu için başlangıç için biz apartman dairesi baktık. Apartman dairesine de Zillow nokta com'dan baktık. Genellikle burada ev kiralama, ev almada ilk tercih edilen sitelerden biri Zillow. Apartments nokta com diye bir site var. Oradan da tabii çok fazla ev kiralama yapılıyor. Zillow'da e, aslında şeye benziyor, sahibinden nokta com'a benziyor. Evin özelliklerini giriyorsunuz. Normalde Türkiye'de ev nasıl oluyor? bir artı bir dediği zaman bir salon, bir oda olarak anlaşılıyor. Burada oda artı banyo olarak söyleniyor. Zaten e, her evde salon olduğu düşünülerek mesela e, iki oda, iki banyolu bir ev kiralayacaksanız iki artı iki seçeneğini seçiyorsunuz. Ev kiralamak için ya da almak için hangisini yapacaksanız en önemli şey tabii ki kredi skoru. Biz zaten buraya gelir gelmez bankadan hesap açtırıp hemen o kartı kullanmaya başladık. Bankadan gelince hesap açtırmanız gerekiyor. Açtırdığınız kredi kartını özellikle düzenli kullanıp düzenli ödemeniz gerekiyor. Bizim burada beşinci ayımız olduğu için düzenli ödemelere de dikkat ettiğimiz için iyi bir kredi skorumuz oldu.
Buradaki emlakçıların sorduğu ilk şey zaten bu oluyor ve tabii ki gelirinizin kira bedelinin minimum üç, bazen üç buçuk kat isteyenler var. üç buçuk katı olduğunu ispatlamanız gerekiyor. Burada iş bulamadık fakat eşim hala Türkiye'deki son işinde uzaktan çalışmaya devam ediyor. Geliri kira kriterlerini karşılıyor ve biz ek olarak şey de gösterdik. Birikimimizin faizini de bir ek gelir olarak gösterdik. Bunu kabul eden bazı emlakçılar var, bazıları kabul etmiyor. Bizim tuttuğumuz evde kabul ettiler ama zaten temeldeki sadece maaş geliri de bu kriteri karşıladığı için biz ekstra bir doküman sunmuş gibi olduk zaten. Anlaştıktan sonra emlakçınız sizden bu belgeleri mail aracılığıyla iletmenizi istiyor. Daha sonra kriterler neyse biz mesela burayı yedi aylığına tuttuk. Ne kadar uzun süreli tutarsanız evin kirası o kadar düşüyor. Ama bizim hala farklı şehirden iş bulursak bu evi e, kapatıp gitme durumumuz olduğu için çok da uzun süreli tutmak istemedik. Hangi kriterlere göre anlaştıysanız emlakçınız ona göre kontratınızı e, düzenliyor ve tarafınıza iletiyor. Çoğu apartmanda internet hizmeti de sunuluyor. Ekstra gidip internet açmanıza gerek kalmıyor. Biz mesela ekstra ayda yetmiş dolar ödeyerek bu hizmeti alacağız. Daha sonra tabii ilk defa elektrik su açma işlemleri oluyor. Su açmamıza da gerek yokmuş. Oradan direkt e, yararlanabiliyormuşuz. Elektrik konusunda yapmamız gereken işlem vardı. Bu işlemlerde emlakçı tarafından bize iletildi. Burak o işlemleri halletti. Gelelim eşya konusuna. Tabii buradan sadece bavullarla gittiğimiz için bomboş bir eve gideceğiz. Ne yatak ne dolap, hiçbir şey olmayacak. Bunların hepsini de büyük e, market diyorum ama marketlerde her şey satılıyor. Burada biliyorsunuz Walmart, Costco ve e, özellikle Ikea gibi mağazalardan şimdiden neler alacağımızı seçiyoruz. Bunları sepete ekliyoruz ve e, birkaç hafta öncesinden ayarlamanıza izin vermiyorlar ama gitmeye yakın ayarlarsanız evinize gittiğiniz zaman teslim edilme durumu oluyor. Bu şekilde biz de alacaklarımızı önceden tespit edip sepete ekleyip bir kısmı da Amazon'dan tabii ki peyderpey almaya başlayacağız artık gidince. Bahsetmek istediğim son bir konu daha var. Malum üç gün boyunca yolda olacağımız için en az iki gün konaklama yapmamız gerekiyor. Bu konaklamaları da eğer önceden ayarlarsanız çok ciddi fiyat farkları oluyor. Mesela geceliği yüz altmış dolar olan bir yeri aynı, aynı gün rezervasyon yaparsanız yüz yirmi dolara, bazen yüz on dolara denk gelebiliyor.
Bunun için de tabii uygulamalar var. Hem uygulama hem web siteleri. Bunlardan biri Hotel Tonight, diğeri de e, Expedia. Buralardan biz mesela şey şeklinde karar verdik. Ne kadar yol alabilirsek özellikle ilk gün alacağız. Çünkü sonraki günler biraz daha yorgun olduğumuz için ilk günkü kadar yol alamayacağız muhtemelen. Nerede yorulduysak oraya yakın, küçük çocuğumuz olduğu için düzgün bir yer seçmek zorundayız. Çocuklu aileye uygun düzgün bir otel Expedia'dan veya Hotel Tonight'tan seçeceğiz. Ona göre de konaklama yapacağız. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Yol sürecinde yine ayrı bir videoda eğer çekebilirsem paylaşmaya çalışırım. Muhtemelen bir sonraki videom ya yolda ya da Texas'ta olur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.